Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Aydın DİDİM Efeler Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten güzel bir villa sunumu için geldik. Aslında burası satılmıştı, geri geldi. Kredide olumsuzluk oldu değerli arkadaşlar. Bugün 3+1 ayrı mutfak, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu bir villa sunumu için geldik. Hep beraber villamıza doğru gidiyoruz. Şu anda otopark girişinden içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar ön tarafta güzel bir yüzme havuzumuz var. Görmüş olduğunuz gibi savaklı sistem, denge depolu, motor dairesi, şelalesi, merdiveni takılmış hazır halde. İskene alınmış, kat mülkiyetine gitmiş. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Zaten giriş kapısında da güzel bir kemer yapılmış. Şimdi tam müstakil olduğunu size göstermek için şöyle etraflıca bir dolaşalım. Birinci katı görmüş olduğunuz gibi güzel patlak taşlarla dekore edilmiş. Ses ısı yalıtımlı. Gerçekten mükemmel bir villa. Flaşörlerden de gece görüşü çok güzel. Aydınlatması çok güzel. Burada devam edeceğiz. Tam bağımsız, tam müstakil değerli arkadaşlar. Geniş bahçemiz var. Hava rüzgarlı. Mikrofondan belki sesim anlaşılmayabilir. Hemen gölge kısmına gidiyorum. Sinan kardeşim şöyle bahçeyi tamamen bir gösterirseniz peyzaj alanı da gerçekten çok güzel. Buranın en sevdiğim yeri de şurada görmüş olduğunuz gibi öz tarafta bir çıkmamız var. İstenilirse burayı kış bahçesi olarak yapabilirsiniz. Yani PVC ile kapatıp katlanır camla, yani güneş de alıyor. Burada rahat kahvaltı yapabilirsiniz. Güneşlenebilirsiniz. Gerçekten güzel bir yer değerli dostlar. Şimdi çelik kapımızın girişine gidiyoruz. Aynı zamanda ben söylemeyi unuttum sanırsam. Dört cephesi kamera sistemlerinden korunuyor. Çelik kapının girişindeyim. Çelik kapının sağı solu hepsi patlak taşlarına yapılmış. İki tane aplik lambamız var. <coughs> Tabii çelik kapıdan içeri girdiğimizde geniş bir holumuz var. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten geniş bir holumuz var. Hemen çelik kapımızı kapatıyoruz. <coughs> Soğuk almışım, kusura bakmayın, sesimde biraz problem olabilir. Değerli dostlar, çelik kapıdan içeri girdiğimizde çok güzel bir vestiyer alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi elbise asma yerimiz, ayakkabılık yerimiz. Villa dediğiniz bu olsa gerek, çünkü gerçekten bazı villalara direkt salonun içerisine giriyorsun. O da çok sıkıntı yaşıyorsun. Tavana baktığımız zaman güzel spot lambalar verilmiş. İç kısımlarda da antresit gri boyalar sürülmüş. Salon kısmındayız. Salon kısmındayız. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, güzel bir salona sahip. 120'ye 60 porselen seramik döşenmiş, mermer görünümlü, ön tarafı komple sürgülü kapı vermiş, havuza cephe. Değerli arkadaşlar, havuza cephe. Gördüğünüz üzere burada da sabit camdan aydınlık ışık açısından çok güzel düşünmüş. Priz, anahtarları son derece güzel sıklıkla kullanılmış. Kalorifer sistemlerimiz tamamen döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Karşı tarafa da televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Televizyon ünitesinin kenarlarına da led lambalar verilmiş. Peki bunlar nedir diye sorarsanız bunlar da tabi dolaplarla kapanacak kamera kayıt cihazlarımız hepsi burada. Aydın DİDİM Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız.
Yani güzel bir villa. Tam bağımsız, tam müstakil. 3+1 ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Salonumuzu tanıttıktan sonra mutfak kısmına geçiyoruz. Koridor çok güzel. Gerçekten çok güzel, çok geniş. Mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmına baktığımız zaman gerçekten güzel bir mutfak. Çizilmeyen malzemeler, lake malzemelerden dolapları dizayn edilmiş. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi fırın yerimiz, set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz, siyah granit evyemiz. Aynı zamanda mermer bankomuza da siyah granit kullanılmış. Bulaşık makinesi yerimiz burası. Görmüş olduğunuz gibi burası da buzdolabı yeri. Tabi hemen burada da televizyon sistemi için buraya bir yer koymuş. Aslında iki tane taşıyıcı kolon var burada. Dışarıda size göstermiştim. Taşıyıcı kolonun bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Burada da isterseniz dışarıda size gösterdiğim gibi kış bahçesi yaparsınız diye söylemiştim. Buradan oraya bir çıkış verebilirsiniz. Müteahhit arkadaşımız bunu düşünmemiş. İskanı alınmış. Gerçekten güzel bir villa. Panjur sistemlerimiz, sineklik sistemlerimiz hepsi mevcut. Sanırsam elimden geldikçe ben tanıtmaya çalıştım. Dışarıya havuzu, bahçeyi tanıttım. Şimdi hemen merdiven altında bir el yüzü yıkama yerimiz var. Aynı zamanda çamaşır makinesi yeri de buraya kullanmış. Çamaşır makinesinin yeri aynı zamanda yukarıda da mevcut. Hemen lambalarımızı yakıp yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkarken gene alın kısımları beyaz, üstü siyah granit olmak üzere kara korkuluklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Merdiven aydınlatması için panjurları hepsini açamadım. Komple sabit camlarla merdiven aydınlatmamız mevcut. Değerli arkadaşlar, yukarıya çıktığımızda gene güzel bir hol bizi karşılıyor. Islak zeminleri komple mermer görünümlü porselen seramiklerle yapılmış. Hemen birinci yatak odamıza giriyoruz. Birinci yatak odamıza geldiğimizde orta yere üçlü bir avize, kenarlarına led ışıklar, kalorifer, klima tesisatları komple duvarların içerisinde, yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda da burada da bir balkona çıkışımız mevcut. İki odamızda da aynı balkona çıkışımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Gayet güzel. Zeminlere de laminat parke döşenmiş. Süpürgelikleri antresit griden yapılmış. Tabii kapı pervazları gene antresit gri düşünülmüş. Kapının normal kapının kendisi ve kasası beyazdır. Tabii İkinci odaya geliyoruz. İkinci odaya geldiğimizde az önce göstermiş balkona çıkışımız mevcut. Sürgülü kapıyla beraber. Burada da aydınlatma için sabit cam kullanılmış. Ortaya böyle nostaljik iki tane ampul şeklinde bisiklet tarzında bir avize yerleştirilmiş. İkinci odamız bu şekilde. Hemen genel banyoya gidelim. Genel banyoya geldiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir banyoya sahip. Tabi şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Arasına karolaj, siyah karolaj malzeme kullanmış. Klozet alanını buraya yerleştirilmiş. Çok güzel bir Hilton dolabı, üstüne laminat. Dolayısıyla onun üstüne de seramik evyemiz mevcuttur. Havlumuz burada. Güzel bir ayna, aynanın üzerine kraliçe dediğimiz lamba yerleştirilmiş. Aynı zamanda buzlu camla çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcuttur değerli arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere burada da kabin içerisine alınmış çamaşır makinesi alanımız mevcut. Hemen üst dolabı açtığımızda güneş enerjisi tesisatları komple hazırlanmış, yukarıya ayakları yapılmış. Burada da hani kapalı havalarda ben termosifon kullanırım, güneş enerjisine uğraşmıyorum derseniz burada da yaklaşık 80 litrelik bir termosifon kurup sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz değerli arkadaşlar. İkinci odamızı tanıttık, genel banyomuzu tanıttık. Şimdi üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli dostlar. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafa bir Fransız balkon mevcut. Yani gördüğünüz üzere Fransız balkon, balkon değil. Aynı zamanda da burada da balkona çıkışımız var. Sinan kardeşim gösteriyor. Bütün kapı ve pencerelerimize sineklik sistemleri, panjur sistemleri mevcuttur. Tabi ana yatak odasının yatak başlarını bu şekilde düşünülmüş. Alçı dekorasyonla güzel bir dekor verilmiş. Spot lambalar, kristal spot lambalar verilmiş. İç kısımlarda da mavimsi led ışık verilmiş. Tabi dediğim gibi burası ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyonun içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabinimiz yerleştirilmiş. İçerisine siyah karolaj malzeme, çift açılımlı vasıtası pencere, vitrifiye malzemelerimiz çok güzel. Gerçekten çok güzel kullanılmış. Hilton dolabı üzerindeki aynamız, klozetimiz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok videoda acele ettim. Hakkınızı helal edin. Belki hani sürçülisan da eylemiş olabilirim. Bugün Almanya'da, Hannover'de misafirlerimiz var. Tapularını aldılar. Aynı zamanda İngiltere'de, Londra'da misafirimiz var. Onlar da gün içerisinde tapuya imza atacağız. Değerli arkadaşlar, gene Almanya'da 3-4 tane arkadaşımız şu anda tapu sırasını bekliyorlar. Miraç Emlak olarak biz gerçekten bu işi biliyoruz diye düşünüyorum. Yani işimizi severek işimizin arkasındayız. Tabii iki elimiz nerede olursa olsun, yani biz hep sizlerin yanınızdayız. Hep güzel evler, güzel portföyler paylaşmak zorundayız. Dolayısıyla bugün yoğun bir iş temposunun içerisinde fırsat bulup bir video atalım dedik sizlere. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Tabii tam müstakil, tam bağımsız, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Değerli arkadaşlar, ben hani normal liste fiyatı söyleyeceğim ama Miraç Emlak'ı tercih ederseniz gerçekten uygun alabilirsiniz değerli dostlar. Çünkü sadece Miraç Emlak bu YouTube üzerinde paylaşım yapmıyor. Değişik arkadaşlar da yapıyor. Müteahhit arkadaşlara da hak veriyorum. Dolayısıyla standart bir fiyat koyuyorlar. Ama Miraç Emlak'ın burada sözü geçiyor. Bu güzel villaya Miraç Emlak'ın kanalıyla sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatına gelince şu anda güncel fiyatı, liste fiyatını diyorum değerli arkadaşlar, 3 milyon 200 bin TL. 3 milyon 200 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.